Evet, merhaba arkadaşlar. Pet Prof Tarkan YouTube kanalına herkese selamlar. Sokağa atılan Roxy'nin e, bugün ikinci günü. Yani ufak tefek bir şeyler yapmaya başladık. Köpeğimiz bayağı kendine geldi şu an. E, geçen gün bir pire tozu yapmıştık. Pire tozundan sonra bayağı pireleri kayboldu ama şu an kafasındaki pireleri normalde işte temizleniyor. Yıkadık şu an. Özel bir şampuan var. Bu Trikopon diye bir şampuan. Trikobor. Ee, içinde deri hastalıklarına karşı bayağı etkili bir ürün. Çünkü derisinde de böyle bir şeyler var. Ee, Roxy bugün bakalım hem biraz yüzsün hem rahatlasın. Hem de ona İznik Gölü'nün suyu da arkadaşlar e, özel bir sudur. Yani içinde sodalı olduğu için çok da güzel olur. Yani derisini falan rahatlatabilecek özelliğe sahip. Evet. Gel. Su mu geldi? Gel. Şimdi birkaç böyle gözüken pirelerini de temizleyeceğiz. Sonra damla yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra da iç parazitini de yapacağız. Hepsini bir günde yapmak doğru değil. O yüzden de hayvan strese girmesin diye bunları birkaç gün aralıklarla yapılıyor. Biraz heyecanlandı. Belki de ilk defa suya giriyor. Soran arkadaşlar deri hastalıklarıyla alakalı işte bu mantar türevi hastalıklarla ilgili bu şampuan etkili. Bunu seviyoruz. Kedilere de kullanılıyor. Trikobor deri bakım şampuanı. Bunu veterinerlerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla kullanmaya da gerek yok. Hatta bakın ne demiş, bir çay kaşığı yeterli oluyor. Ben iki defa yaptım. Ee, böylelikle hem deri bakımını hem de temizliğini yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki günden beri uğraşmamıza rağmen hala pireler hayvanın her tarafında. Ama çok daha iyi durumda şu an tabii ki. İlk haliyle merak eden arkadaşlar part bir videosuna bakabilir. Kısa video olarak da atmıştım bu e, kanalımızda. Videolarımızın tümünü görüntülediğiniz zaman görebilirler. Evet. Tatlı bir köpek oldu. Arayan soran yok şimdilik. Muhtemelen Zaten bu şekilde olan bir köpek uzun süre sokaklarda kalmış bir köpek ve muhtemelen de sokağa atılmış. Çok belli. Evet. Şimdilik her şey yolunda, iyiyiz. Tüylerini biraz böyle kurutacağım. Güneşte dursun. Hava çok sıcak bu arada. Burada bayağı güzel hava. Ee, o yüzden de titreme sebebini soran arkadaşlar olursa o heyecandan. Gel bakalım kızım. Derisindeki böyle benekleri görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bunların hepsi onun e, bu maruz kaldığı stresle alakalı, işte dışarıdaki etkenlerle alakalı. <clears throat> Yani bayağı bir lekeler var. Şimdi e, bu şampuandan sonra şimdi evde ona şey yapacağız. E, bir krem var. Ketoral diye bir krem var. Onun şampuanı da çok etkili bu tarz durumlarda. Şimdi ketoral krem yapacağız. O ketoral krem derideki bu görmüş olduğunuz kırmızılıkların üzerlerine sürdüğümüzde oradaki o sporlanmayı engelleyecek ve oradaki e, bu maruz kaldığı deri sıkıntılarını çözecek. Ne yiyorsun be? Allah Allah. Hadi ye bakalım. Bir tane kemik bulmuş. Vücudunda sanki böyle su çiçeği çıkarmış gibi arkadaşlar. Çok enteresan böyle lekeler çıktı. Zaten tıraş etmeden anlaşılmıyor. Ee, birçok şeyi de düzelmiş durumda. Yaraları vardı biliyorsunuz. Özellikle vajina bölgesinde böyle giren bazı pisi pisi otlarının vermiş olduğu yaralar vardı. Onları bayağı toparladık. Onları da Frosin krem sürdük arkadaşlar. Eczanelerde var bu antibakteri, antibiyotikli, yani içerisinde e, antibiyotik olan sarı melem bilirsiniz. Bu yanıklarda, yaralarda falan kullanılan klasik sarı melem, Frosidin, Frosin, bunların hepsi olabiliyor, kullanılabiliyor. E, kendinizde bile kullanırsınız. Zaten beşeri bir ilaç. Onun haricinde köpeğimize de işe yarıyor. Yani tahminimce bir haftaya kadar çok çok daha iyi durumda olacak. Eski halinden zaten eser yok. Devamlı peşimizde. Hiç bizi bırakmıyor. Sanki kırk yıldan beri bizde yaşıyormuş gibi. Tabii sevgiyle her şey oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Sevgi her şeyin, her dilde çözümü vardır, karşılığı vardır. Sevgiyle olan her şey daha güzel olur. Gel Roxy.
Çok mutlu şu an zaten arkadaşlar. Bir görseniz evdeki hallerini falan çekemedim. Böyle acayip derecede böyle mutlu. Sürekli eğlence içinde böyle oyun oynamak istiyor falan. O ilk günkü gibi o korku şeyi, çekingenliği falan gitti. Burada da özgür bir ortamda zaten. Ona böyle sıkıntı verecek hiçbir şey yok. Güzel şekilde besleniyor. Güzel şekilde müdahaleleri de yapılıyor. İster istemez biz uzakta olduğumuz için. Gel Roxy. Roxy. Şehir merkezine yaklaşık yüz kilometre mesafemiz olduğu için de her zaman böyle şeye gidemiyoruz. Veterinere gidemiyoruz. O yüzden de veteriner arkadaşlarımızın desteğiyle telefonla olsun, görüşerek olsun bunları çözümlüyoruz. Sağ olsunlar. Ee, bizim de elimizde olan bazı daha önce kendi köpeklerimizi kullandığımız ilaçlarla Allah'tan müdahale edebiliyoruz. Gel bakalım babacığım. Dur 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 dur. Şunu da alalım. Evet. Şimdi kurulayalım onu güzelce havluyla. Hadi bakalım. Dikkat, köpek var, ısırır. Buraya kafasına göre giriyor insanlar. Burası bizim özel mülkümüz olduğu için öyle bir yazı yazdım arkadaşlar. Kimsenin ısırdığı falan yok. Öyle yani işte. Maksat muhabbet olsun. Gel bakalım. Bahsettiğim krem bu. Ketoral. Bunun şampuanı da var. Bizim şimdilik derideki sorunlarla alakalı çözümümüz bu. Bu da dış parazit, dış parazit damlamız. Bundan da e, bu normalde kırk kiloya elli kilo kırk kilo arasında bir köpek için uygulanan bir damla. Bu Bayern'in Advantix diye bir damlası. Biz bunu şimdi enjektörle kilosuna göre böleceğiz. Ee, o da yaklaşık dört buçuk kilo civarındadır. Yani bakın kırk altmış kilo arasında bir köpek için kullanılırdı. Kedilerde de kullanılmıyor diyor. Ondan sonra Bunu kullanacağız. Ondan sonra pirelere veda edeceğiz. Şimdilik herkese selamlar arkadaşlar. Bol patili günler. Roxy, şşt, gel kız buraya. Gel buraya, ne yapıyorsun orada? Şşt, şşt, gel. <laughs> Roxy, şşt, şşt. Roxy. <laughs> Her şey yolunda.